Aç bakalım.
Takis Dragon Sweet Chili. Yeni bir şey bulduk. Makro Center'da.
Dragon. Ha, sweet chili.
Hilton. Bütün Makro Center'larda
Bakalım acı mı çok? O nerede üretilmiş? Bir bakayım mı?
ne kokuyor lan?
Bir ver. Arkasında yazıyor. Nerede üretilmiş? İspanya. İspanya'nın markası.
Ne? Yosun kokuyor.
Bir bakayım.
Versene bir. Bir ver.
Yo, güzel kokuyor. Bir tadına bak bakalım çok mu acı?
Kokla.
Eren bir bak. Hadi tadına bak. Acı ve ekşi galiba.
Al sen bak. Eren aldı. Ya bu sweet chili. Bekle ben de alayım.
Bakayım.
Nam. Hmm, acı
Bu ne ya?
Aa,
değil.
En büyüğünü ben aldım.
rengi.
Bekle.
Acı değil, çok güzel.
Rengi de. Ha, yani.
Ay çok çok güzel lan. Acı acı değil ama.
E bu bayağı cips ayol.
Bir evet acı da.
Az acısı var.
Hmm.
Çok güzel.
O ne çok güzel.
Çok güzelmiş.
Bunu deneyin.
Makro Center'da.
<coughs> Acısı vuruyor.
Bu tarafa doğru tutarsın. Makro Center. Acısı vurmuyor da o kadar acı değil ama ekşi.
Ben acıyı hiç sevmediğim için bana kötü geliyor.
Ekşi cips güzel.
Bayağı acı geldi bana.
Beğendim. Bence güzel.